Sabri şeyde beraber yazlıklar o.
Ha, o oradadır abi. Aynen.
Hayat zor, bu böyle kolay değil.
Öyledir öyle var.
Vallahi hayat zordur. Gitgide zorlaşıyor.
Aynen. Aynen.
Bir de parçalanmış da bir araya gelmiyor.
Ya. Ha?
Bir de hayat parçalanmış bir araya gelmiyor.
Ha, en zoru da odur.
Ha, zaten bir araya birbirimizi bulamıyoruz.
En zoru da odur zaten. Sen traktörü sattın Mustafa abi.
Ha. Ondan da vazgeçtim. Daha gelemiyorum.
Evet.
Daha geçti.
Sen emekliliğin vardı değil mi?
Vallahi onun xeyridir o.
Evet, doğrudur. <laughs> La o iyi ki vardır o da.
Xeyridir bu. O tabi.
Ha, vallahi.
Başka umut yok.
Ha, o doğru diyorsun.
Umut odur. Vallahi başka umut yok.
Evet. Umut Rabbil Alemin. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim bu.